Hoş geldin, ben Melisa. Bugün arka bacak kaslarının ve birazcık böyle kalçanın üzerinde sırt kaslarına doğru esnetme hareketleriyle pratiğimize başlıyor olacağız. Bunun için derse başlamadan önce iki tane bloğunun olmasına özen göstermeni isteyeceğim ve bir tane bir minder varsa ben bolster kullanmayı tercih ettim. Eğer varsa elinde bolster olabilir, yoksa sıkıntı değil, biraz yüksek ve sert bir minder kullanmaya çalışırsan daha iyi olacaktır. Blokta sünger eğer varsa elinde sıkıntı değil ama tercihin mantar blok olursa daha rahat olacaksın pratik boyunca. Öncelikle dersin içeriğinde arka bacak kasları bahsettiğimiz şey insanın niteliklerini ortaya koyabildikleri alanlar ve bunu cesaretle adım atma yeteneğini gösterebilme kabiliyetimiz aslında. Ve bazen hayatında şöyle bir gözlemle, bu dersi yapıyorsan hatta bu hafta ödevin şu olsun. Bacak esnekliğinin, arka bacak esnekliğini kaybettiğin noktalarda yaşam boyutunda hangi yerlerde cesaretini, adımını kaybediyorsun ya da hangi noktada kendi cesurca kendini ortaya koyma iradenden birazcık geri planda kalıyorsun. Bir gözlemle bakalım. Çünkü direkt bağlantısı olan bir yerden bahsediyoruz. Hazırsan cesaretle adım atmaya başlıyoruz. Gel bakalım. Öncelikle ayakta başlayacağız. Bloklar bu şekilde mata paralel. Birinci etap dediğimiz etapta kullanıyoruz. Yani dik değil, yatay bir şekilde kullanıyorum. Ayak parmak uçlarımı bloğumun üzerine doğru yerleştiriyorum. Topuklarım yerde. Burada sırtın hafif böyle eğimli kalabilir. Bacak arkalarını hissetmeye başlayacaksın zaten. Dümdüz dik durmakta zorlanabilirsin. Bu yüzden sorun değil. Ellerini ensene doğru yerleştirdin. Blok hafif kalkabilir. Bunda da sorun değil. Tekrardan şimdi yavaşça kalçamı geriye doğru uzatırken göğsümü yere paralel hale bir masa gibi uzatıyorum. Eller ensede. Yükseldim, nefesi aldım. Gerdirdim bacakların arkasını 5. Tekrar. Aldım nefes. Verdim. Yükseldim. 4. Ne kadar dikleşebiliyorsa sırtın. Al nefes. Ver. 3. Tekrardan aldım nefes. Verdim. 2. Aldım nefesimi. Verdim. 1. Sonuncu da yukarıda biraz kalacağım. Al nefes. Verirken sırtını kaldırabildiğin kadar dik bir şekilde kaldırmaya çalışarak bacak arkalarına, şu diz kapağının altındaki kasları hisset. 4 nefes. 3, 2, Ve yavaşça ellerini rahat bırak. Ayaklarını şöyle rahat bırak. Ayaklarını nazikçe şöyle minik minik halkalar çizdirebilirsin. Ayak bileklerinde belki parmak uçlarında bir hassasiyet olabilir. Diğer ayağımızı dışarıdan içeriye ya da içeriden dışarıya doğru minik minik hareket ettir. Biraz rahatlasın. Şimdi hareketi biraz daha farklı bir modelde yapıyor olacağız. Bu sefer topuklarımı bloğa doğru yerleştiriyor olacağım. Bu şekilde. Diğer ayağımı da aynı şekilde yerleştirdim. Parmak uçlarım yerde. Nefesi aldım. Buradan öne doğru sırtım dik kapanmaya çalışıyorum. Öne doğru gidebildiğim kadar gitmeye çalışıyorum. El parmak uçlarım yerde değebiliyorsa, eğer değemiyorsa sırtın burada havada kalıyorsan sorun yok. Ve aşağıya doğru el parmak uçların değiyorsa aşağıya doğru kendini yaylandırmaya başlıyorsun. Bak dikkat et, kalçam arkaya hafif gidiyor. İstediğim şey kalçayı tam topuk hizasında önde yukarıda tutmak. Zaten bacak kaslarını hissediyor olacaksın. Ve buradan minik minik kendini aşağıya doğru yaylandır. 9, sırtını hissetmeye çalış. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve yavaşça tekrar merkeze doğru geldin. Aldığın nefesle bu sefer ayaklarımı tam ortalayacak şekilde bloğa yerleştiriyorum. Aldığım nefesle nazikçe aşağıya doğru uzamaya çalışarak ellerimi yere doğru değdirmeye çalışıyorum. Değmiyorsa dediğim gibi sıkıntı yok. Hadi diyelim ki şöyle iki bloktan bir tanesini alayım. İkisini ayaklarımı yan yana getirdim, bastım. Elinin altına bir blok alabilirsin. Burada kalabiliriz. Baktım rahat hissediyorum. Hatta burada kalalım bir 5 nefes. 4, 3, bakışlarını karşıya doğru al. Sırtı biraz uzatmaya çalış. 1. Şimdi bloğu bir seviye indirmeyi denemeye çalışalım. Belki parmak ucunda kalacaksın. Rahat hissediyorsan avuç içlerin. Tekrar sırtı açmaya çalış. 5, 4, 3, 2. Kendini rahat hissedenler bloğu kenara doğru çekiyor. Hala henüz ellerim burada yere değmiyor diyorsan blokta kalmaya devam ederek. Son 10 nefesi maksimum derinliğe ulaşmaya çalışarak bastım. Karnım içeride, sırtım rahat. Artık karşıya doğru bakabilecek noktada değil, başımı aşağıya doğru indirmeye çalışıyorum. 5, 4, 3, 2, yavaşça doğruldum. Geldim. Blokları kenara doğru yerleştirdim. Minderimiz de kenarda kalsın. Şöyle. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleşiyor olacağım. Şimdi aşağı bakan köpekteyken topukların yere değmiyorsa, avuç içlerini basarken hala sırtım bu şekilde kalıyorsa bloklarımı aldım. Ellerimin altına doğru yerleştirdim. Evet, avuç içlerine güçlü kavra. Topuklarını yere doğru itmeye çalış. Olabildiğince göğsünü üst bacaklarına doğru it. Kalça kemiğim yukarıya doğru gökyüzünü gösteriyor. Göğsü ittiriyorum. Sakince nefesi aldım. Şimdi sağ bacağını yukarıya doğru kaldırdın. Nefesi al. Bakışlarını iki elin arasına doğru alarak sağ ayağını getirdin. Sırtı kabart. Blok burada destek olacak. Ayağını iki elin arasına doğru yerleştirmeni sağlamaya çalış. Çok zorlanırsan elinle ayağından destek alabilirsin. Arkadaki dizini geriye doğru bıraktığına emin ol. Maksimum geriye gittiğine emin olarak. El parmak uçlarındasın. Karşıya doğru baktın. Nefesi aldın. Şimdi blokları bir tık dikleştiriyorum. Maksimum yükseklikte. Burada sırtımı ileriye doğru veriyorum. Kalçayı geriye doğru çekiyorum. Yani şunu yapmanı istemiyorum. Bu değil. Karşıya doğru bakarken ellerim sabit, bakışlarım sabit. Kalçayı geriye doğru çektim. Ön bacağımı düzeltiyorum. Bakışlarım karşıya doğru. 3 nefes. 2, 1. Tekrardan dizini büktün. Kalçayı bir rahatlat. Arka bacağını bir rahatlat. Nefesini al. Verirken tekrardan kalçayı geriye doğru çektin. 5, 4, 3, 2, 1. Ve tekrar ayağımı bastım. Blokları tekrardan ikinci etaba doğru getirdim. Arka ayak parmak ucunu taktın ve nazikçe öndeki ayağını sırtından kuvvet alarak ayağını geriye doğru gönder. Tekrar aşağı bakan köpek. Göğüs kafesinin üst bacaklara doğru ittiğine emin ol. Topukların yere değmesi zorunda değil. Sırtını uzatarak açılmaya sağla. Kalça kemiklerini yukarıya doğru göstersin. Şimdi sol bacağını yukarıya doğru kaldırdın. Sol ayağını getirdin. Adımlayarak iki elinin arasına doğru yerleştirdin. Arka dizimi, sağ dizimi nazikçe yere doğru bıraktım. Şimdi tekrardan blokları birinci etap, en yüksek etaba doğru getirerek sırtımı dikleştirdim. Kalçayı ne kadar aşağıya basabiliyorsan arka dizin bu şekilde kalmasın, canını yakar. Maksimum öne doğru itebildiğin kadar it ki diz kapağın rahat etsin. Bakışlar karşına.
Nefesi aldım. Verirken kalçayı geriye doğru çektim. Sırtı uzatıyorum. Çenemle ileriye doğru uzamaya devam ediyorum. Al nefes. Karşıya doğru açılsın göğüs kafesin. Omuz başların geriye doğru gitsin. Kalça ileriye ve aşağıya doğru bastı. Ver nefes. Kalçayı geriye doğru gönder. Topuğu kendine doğru çeker gibi. Sırt uzun. Ve son kez tekrar dizimi büktüm. Aldım derin bir nefeste. Blokları kenara doğru yerleştirdim. Ve geldim buradan. Tekrar avuç içlerime bastım. Aşağı bakan köpeğe doğru geldim. Sakin nefeslerim. Şimdi aldığım nefeste tekrardan sağ bacağını yukarıya doğru kaldırdım. Sağ ayağını getirdim. Sağ elinin içine doğru bloğun yanına hizaladın. Arka topuğumu yumuşacık savaşçı 2 gibi sağ tarafa doğru devirdim. Sağ dizim 90 derece bükülü kalıyor. Bloğumu getirdim. Ayağımın içine doğru aldım. Sağ elim bloğun üzerinde ve nazikçe sol kolumu yukarıya doğru kaldırıyorum. Dengede hissediyorsam bakışlarımı sol taraftan yukarıya gökyüzüne doğru aldım. Eğer huzursuzsam elimle aşağıdaki elime doğru bakarak bakışlarımı yerde tutuyorum. Şimdi nefesi al. Nefesi verirken kalçayı geriye doğru çek. Sırtı geriye yaslamaya devam ederken sağ bacağı gerdirdim. 3. Tekrar. Al nefes, bük dizini. Verirken gerdir. 2. Al nefes, bük dizini. Verirken gerdir. 1. Son kez. Al derin bir nefes, büktün dizini. Verirken gerdirdin. Ve sol elimi de diğer bloğun üzerine doğru yerleştirdim. Sağ elimi sağ ayağımın dışına doğru blok desteğiyle aldım. Arka adımıma dikkat. Öndeki bacağın bak düz hala. Arka adımını bir adım öne doğru yerleştirdim. Blokları dikleştir. Sırtım yere paralel olsun. Bakışlarım karşıda. Burada kalıyorum. 5, 4, 3, 2 ve yavaşça ellerden ve bloktan destek alarak gel bakalım. Kalçanın üzerine doğru otur.
Bolster varsa kullanabilirsin. Yoksa eğer bir tane herhangi bir şekilde biraz kalın yükseltisi olan yumuşak bir yapıda minderi alıp dizlerimizin altına doğru yerleştiriyoruz. Şöyle bacaklarımız rahatlasın. Diz kapaklarının altına doğru bolster'ı ya da minderini yerleştirdin. Nefesini aldın. Nefesi verirken öne doğru karnını üst bacaklarına doğru bıraktın. Bir uzama çabam yok ama sadece sırtını rahatlatmayı, burayı da esnettiğini hissederek boynun rahat. Birkaç derin nefes. Ve yavaşça tekrardan doğruldu. Minderini kenara doğru yerleştir. Şimdi aynı hareketi sol taraf için yapıyor olacağız. Gel bakalım. Tekrardan bloklarımı aldım. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleşiyorum. Eller blokların altının üstünde. Aşağı bakan köpek için kalça yukarıya doğru gitti. Topuklarımı bastırabildiğim kadar matıma doğru basarak. Sakince nefesi aldım. Şimdi sol bacağımı yukarıya doğru kaldırdım. Sol ayağımı getirdim. Önce iki elimin arasına doğru yerleştirdim ve sağ dizimi nazikçe yere doğru bıraktım. Aldığım nefesle blokları dikleştiriyorum. Kalçayı aşağıya doğru bastım. Nefesi aldım. Verirken kalça geriye, ellerle ileriye, sırtımla ileriye doğru uzuyorum. Tekrardan al derin bir nefes. 2. Kalçayı aşağıya ve ileriye, omuz başların geriye. Nefesi verirken kalça geriye, sırtımla ileriye doğru uzamaya çalışıyorum. Son 1. Kalçayı aşağıya doğru bas, bakışlar karşıya, omuz başların geriye. Nefesi verirken kalçanı geriye doğru gönderdin. Ve tekrardan dizimi büktüm. Blokları tekrar birinci etaba doğru. İkinci etap, <laughs> özür dilerim. Yerleştirdin. Ellerini bas ve aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Derin bir nefes al. Şimdi sol bacağını yukarıya doğru kaldır. Sol ayağımı bu sefer getirdim yine sol elimin içine, bloğun hemen yanına doğru yerleştirdim. Arka topuğumu nazikçe sol tarafa doğru devirdim. Bloğumla sol ayağımın içine doğru basarak, şu gözünü yanıltmasın. Elimle bloğun üzerine bastım. Ve nefesi aldım. Sağ kanadımı yukarıya doğru kaldırdım.
Sırtı geriye doğru yasla. Burada birinci etap, yani ikinci etapta zorlanıyorsan eğer bu şekilde de kullanabilirsin bloğunu. Sıkıntı yok. Sadece kalçayı hissettiğine emin ol. Arka bacağı kullanacağız çünkü. Derin bir nefes al. Bakışların yerde olabilir dengeni korumak için ilk başlarda. Şimdi nefesi verirken kalçayı geriye çektin. Sol bacağı gerdirdin. Tekrar al derin bir nefes. Ver, gerdir. Aldın derin bir nefes. Ver, gerdir. Son bir kez daha al nefes. Verdin, gerdirdin. Tekrardan sağ elimi de getirdim. Blok desteğiyle iki elimi basıyorum. Ayağımı içeriye doğru ortaladım. Arka adımımı bir adım öne doğru çekiyorum. Piramit duruşuna doğru hazırlanıyorum aslında. Ellerimi blokların üzerine doğru yerleştirdim. Sırtım uzun. Eğer burası çok fazla geliyorsa, sırtım burada kambur duruyorsa o zaman bir tık indirebilirsin. Amacım bloklara yüklenmek değil, sadece destek ve hizalanmamı kolaylaştırması. İki kasık kemiğim de tam karşıya doğru bakıyor. Sanki böyle bir arabanın farları gibi düşün. Tam karşıya doğru çevir iyice kalçalarını. Ve karşıya doğru bakışların çenenle ileriye doğru uza. 5 nefes buradayım. 4, 3, 2, 1 ve yavaşça koydun arkadaki dizini tekrardan dört ayağa doğru geldin. Şimdi bir tane bloğunu karşıya doğru bıraktın. İki topuğunu da nazikçe bloğunun üzerine doğru yerleştirdin. Ve yavaşça burada ayak parmak uçlarını kendine doğru çekerek öne doğru kapanmaya çalışıyorum. Amacım tamamen kapanmak değil. Sadece burada sırtın dik, ellerin diz kapağının üzerinde durabilir. Kaval kemiklerine dokunabilirsin. Çok rahat hissediyorsan parmak uçlarından tutup kendine doğru çekebilirsin. Ama ayaklarını kendine doğru çektiğine emin ol. 5 nefes. 4, 3, uzamayı biraz daha derinleştir. Her seferinde aldığın ve verdiğin nefesler bir öncekinden daha uzun, bedenin daha esnek.
Ve son kez nefesi al. Verirken yavaşça doğruldu. Şimdi artık nefesini aldım. Blokları sol ayağının ayak bileğinin altına, sağ ayak bileğinin altına doğru alacak şekilde açık bacak öne doğru kapanıyor olacağız. Biraz da hem bacaklarımızı hem de sırtımızı aktif kullanmaya çalışalım. Evet. Şimdi burada minder desteğini alabilirsin tekrardan. Çünkü öne katlanmalarda boynumuzda bir hassasiyet olsun istemiyoruz ve uzun süreli kalışlarda biraz yorgunluk yaratabiliyor. Bacaklarım rahat. Bak dikkat ettiysen şu anda dizlerimi rahat bıraktığımda dizlerim hafif bükülü. İstediğim şey bunu birazcık daha aşağıya basarak üst bacağımı sıktım, diz kapağımı yere ittim, ayağımı flex haline getirdim. Yani kendime doğru çekiyorum, parmak uçlarımı buradayım. Artık üst bacaklarım da devrede. Şimdi bunu koruyarak, atıl tutmadan bacaklarını, ayaklarını flex yaptım. Bu haldeyken minderini alabilirsin. Öne doğru sırtımı uzun kullanmaya çalışarak öne doğru kapanmaya çalışıyorum. Ne kadar kapanabilirsem. 3 derin nefes buradayım. 2, 1. Şimdi bir tık dinamik olacağız. Belki minderi birazcık uzaklaştırdım. Sırtını dik kullandığına emin ol. Nefesi al. Göğüs kafesini karşıya doğru aç. Ayaklarım flex'te hala. Nefesi aldım, öne doğru gittim. Tekrardan yükseliyorum. Ellerini hatta göğsün ortasına doğru alalım. Nefesi al, öne doğru kapat. Tekrardan yüksel. 5, 4, 3, 2, 1. Son kez. Ve yavaşça burada kalıyorum artık. Minder desteği alabilirsin dediğim gibi. 30 saniye buradayım. Yavaş yavaş. Ayaklarını rahat bırak. Üst bacak kaslarını rahat bırak. Sırtını minik minik kaldırarak. Geldin. Blokları kenara doğru koydum. Umarım iyisindir. Şimdi dizlerimin altına tekrardan bir minderi aldım.
Yavaşça artık sırtımı kabartarak şöyle ayaklarıma sarıldım, sırtı kabartıyorum. Başım, boynum rahat. Kendimi bu sefer öne kapanarak geriye çekmeye çalışıyorum. Birkaç derin nefes buradayım. Bir. Yavaşça rahat bıraktın. Tekrar nefesini al. Tekrardan sırtını kabart, geriye doğru çek iyice. Tekrardan. Ve yavaşça doğrulmaya başla. Krounchasana dediğimiz bir pozu yaparak bitiriyor olacağız dersimizi. Sağ dizini kendine doğru çektin. Rahat bir oturuştasın. Sol diz kapağını kendine doğru çekerek mümkün olduğunca sol ayak tabanından yakaladın. Dizini göğüs kafesine doğru yapıştırdın. Buradan ne kadar gerdirebiliyorsan, diz kapağının altından da sarılabilirsin çok zorluyorsa. Bacağı gerdirmeye çalışabilirsin ya da elinle ayak tabanlarından yakala, yukarıya doğru bacağı açmaya çalışıyorum. Sırtım dik, bakışlarım karşıya. 10 nefes buradayım. Bazen attığımız adımlar birilerinin aracılığıyla oluyor. Birileri vesile oluyor. Bazen istemiyoruz o adımın nereye gideceğini kestiremediğimiz için çok abiyane tabirle amelelik gibi hissediyoruz. Yorgun düşüyoruz. Koşturduğumuz, kendimize ait olmayan, gereksiz olduğunu düşündüğümüz işlere doğru gittiğimizi sanıyoruz. Ve yavaşça dizlerini bük. Ancak öyle değil. Neye hizmet ettiğimizi bazen unutuyoruz. Sağ dizini büktün, iki elinle ayak tabanını yakaladın ve kendine doğru, yukarıya doğru çekmeye çalışıyorsun. Bacağını yukarıya doğru çek. Gerdir bacağını. Sırtın dik. Kendi koşturmacalarına bir bak. Ben nerede koşuyorum? Ben ne için çabalıyorum? Birisi bana bir görev verdiğinde ben neden onu yapmaktan imtina ediyorken kendimi buluyorum? Neden o sorumluluğun içinde kendime ait nitelikleri bulmakla, sanki o niteliği ortaya çıkarmak için aslında bir aracı olduğunu ne ara unutuyorum?
Ve yavaşça tekrardan bacağını rahat bıraktım. Bağdaşa doğru gel. Sakin nefesler. Derin kaç nefes. Kendi niteliklerini, kendi renklerini bir fark etmeye çalış. Yavaşça gözlerini arala. Hayatında attığın her adım çok keyif vermeyebilir. Gördüğün üzere destek ekipmanı kullanmak zorunda kalabilirsin. Bu destek ekipmanları bazen eşin olur, bazen dostun olur, bazen iş hayatında arkadaşların olur. Fark etmez. Onlar sen ona tutun diye yoklardır. Onlar sen bir adım ileriye git diye varlardır. Bu yüzden yanında dururlar. Bana yığıl, yıkıl, bana bütün ağırlığını ver demez hiçbiri. Sana düşen şey orada hizalanmayı öğrenmektir. Esneklik ancak mevcut sabitliğin içerisinde kendi çizgilerinin ne kadar genişlediğini görebildiğinde olur. Bu yüzden kendi sınırlarında, güçlenmenin ötesinde olduğun yerde genişleyebilmeyi öğrenmen dileğiyle. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Namaste.